Cips deyince Nurdin şarkısı geldi aklıma.
Tukan. Tukan, Tukan, Tukan. Abi kod gelmedi bu arada.
Kodu atmadın.
Abi.
Atmadım daha.
<laughs> Salak çocuk, bunu niye atıyorsun sesini? Chatten geliyor abi, DM'den yolluyorum.
Geçen gün bir şey tartıştık. Hadi chat siz de söyleyin. Şimdi bu ürünler var ya temizlik için. Bununla göt silinir mi silinmez mi? Hadi bakayım.
Ne var içinde? Deriye dokunmaması gereken bir kimyasal varsa sıkıntı olur abi.
Silinmez ya. Onun şeyleri var.
Ne ya abi makara?
Bak diyor ki
Hastalar için olanları var.
bence olur. Çünkü üstte şöyle bir uyarı var. Cam, ahşap, seramik yüzeylerde, masa, tezgah ve ocak, <laughs> telefon, tablet, TV.
Ahşaba yakın. <laughs>
Bak WC diyor abi, tuvalet diyor. <laughs>
Acaba tuvaleti mi siliyor?
Tuvalete.
O sirkeli şeyli şeylerden mi?
Seramiği mi diyor benim mavadı mı?
Hayır diyor ki %0 paraben diyor. SLS klor yokmuş. Göt silinir abi. Arap sabunu katkılı.
Ha.
Dünyada ilk ve tek. Mükemmel temizliğin doğal formülü. Beyaz sirke, karbonat, okaliptus kokulu. Daha ne olsun?
Bak ben bir gün böyle yemek yedim. Ağzımı da sileceğim. Yanlışlıkla bunun başka bir rengi vardı ama yine öyle sirke mirke içinde karbonat, asit. Ağzımı bir sildim moruk. Harbi 2 gün konuşamadım yani.
<laughs>
Yaktın mı da konuşuyor? Neyden konuşuyor? Yaktın mı?
Kanka yak yak yani şöyle dudaklarım uyuştu.
Allah
Yanma da
Ha işte bak
Allah.
değil de.
sıkıntılı deriye temas sıkıntılı olabilir. Diyeceğim de bunlar elle silmek için de kullanılmıyor mu? Deriye temas sıkıntı olmaması lazım mantıken.
Yok yok bu ben şey yazıyor ama. Elle temas ediyor da abi şimdi elle göt aynı mı oğlum?
Ama hassas bölge olarak geçiyor ya oralar.
Aynen öyle.
Ne bileyim abi ne?
Göte dikkat edeceğim ben.
Bir.
Senin götün asırlı mı yani? Yani nasırlı mı asırlı ne? Bak burada ne diyor?
Abi hayır da sonuçta orası da
Götü bir siliyorsun parlıyor değil mi göt? Cilalanıyor. <laughs>
hayır, orası da sonuçta böyle risklere karşı evrimleşmemiş mi ben belki de.
Tamam işte bebekler için olanı var.
Abi burada...
Onu alıp sürün.
Evet, en güzeli o. İçindekilere bakıyorum.
Kardeşim siz taharet almıyor musunuz?
Şıp şıp.
Tamam işte diyor ay mesela mecbur kaldın anladın mı?
Kardeş sen tahareti alıyorsun ondan sonra kalkıp gidiyor musun?
Peki size harbi harbi madem
Koyayım.
ben direkt tamponumu çekiyorum.
<laughs> Oo! <laughs> Üstüne siliyor böyle.
Hayır hayır bir dakika.
<laughs>
Bu arada Amerika'dakiler öyle ha.
Tişörtün kenarıyla.
Amerikalılar öyle o sıyırmayı yapmıyor. Bunu önceden de konuşmuştuk ama normal karşıladıkları için.
Ya bekliyorum abi orada.
Nasıl ya?
Hayır abi bak yaptığı tek şey şu.
<laughs> Kurusun diye.
Bunu gözlemledim. Tuvalet içinden bile kestim koyayım. Ses kastım.
Gözlemledim derken.
Hayır götünü izlemedim adamın.
<laughs>
Abi yaptıkları şu bak. Giriyorlar. Bart sıçtı mı? Çıktı mı bok?
Evet.
Tamam. Alıyor mendili, siliyor ve kalkıyor abi.
Ha şey diyorsun taharet işte bu şey suyla şey yapmıyor diyor, anladım.
Ne tahareti? Yok. Yani mesela taharetleri yok ki onların. Ama ıslak
Taharet yok ki.
Yan şeyde var.
mendille ne var?
Bu şey olur ya.
Yabancılarda şey var ya klozetlerde şey yok.
Yok öyle bir şey.
Ekstra yan tarafta tam yan tarafta popo yıkama yeri var.
Yok yok işte.
Yok öyle bir şey abla. Senin
Hayır, var doğru söylüyor.
Var.
bahsettiğin kesin
O başka bir şey ama.
Var.
nadirdir yani.
Çok nadir yerde var. Toplu taşımadan, toplu tuvaletlerde falan zaten <laughs> yok öyle bir şey.
<laughs> Toplu taşıma.
Toplu taşımada sıçıyor.
Daha sonra ben bunu sordum. Yani bayağı birebir sordum. Kardeş dedim sen göte ıslaklık yapmıyor musun? Ne o dedi. <laughs> Gayet böyle.
No.
Böyle şey yapıyor
Ya.
Ya şey olmaz mı böyle?
ama 2-3 defa sıyırtıyor olabilir. Yani onu bilemem. Onu o kadar ses kasamadım.
Belgesellerde şey oluyor bu Afrika'daki gergedanların poposu böyle katı katı böyle. <laughs> Bir yerden sonra ona dönüşmez mi ya?
Kurumuş toprak gibi.
Peki ben size asıl kritik soruyu soruyorum.
<laughs> Evet evet. Kurak topraklara dönüşür.
Yine ışık hızında bok muhabbeti döndü.
Elinizle...
Holmes geldi ya. <laughs>
Ben açmadım abi, sen açtın bok muhabbet.
Hayır ya.
Elinizle mi temizliyorsunuz yoksa götü mü dayıyorsunuz?
Kardeş bunun yaklaşık 2 saatlik tartışma yayını var.
Saplıyorum kanka boruyu.
O dönemler küstük. <laughs> O dönemler küstük.
Ay, yine o dönem miydi abi?
Evet o dönemde sen...
Bak ben siz bok konuşması dönmüş, harbi darıldım şu an.
Ama en efsane muhabbetti, aç onu dinle bak. Harbi çok güzel. Şıp şıp ve yani direkt taharet musluğuyla yıkananlar, şıp şıp yapanlar, eliyle pat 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 yapanlar. Bir sürü detay konuştuk orada. Genelde de chat'in yüzde galiba 70'i falan yanlış hatırlamıyorsam şeyci çıktı. El teması etmeyenler.
Hiç yıkamaya.
Yok <laughs> hayır, elle temas yok.
Hiç çıkamıyorum.
<laughs> Baba tazyik. Ama onun da tazyiği iyi olacak. Kimi mesela iyi vurmuyor.
İyi olacak. Tam deliğe gelecek o.
Aynen. Benim mesela normal tuvaletimdeki değil, odamdaki ebeveyn tuvaletinde bir tazyik var. Yaşam bir... Onlarda da bazen şey oluyor bu arada. O gideri, o döndürdüğün mekanizması bazen bozuluyor. Moruk anlık bir koyuyor o.
Ya da şey çıkık oluyor bak, çıkık oluyor.
Gerizekalı.
O çok sıkıntı.
Hayır hayır. Anlık kendi bir koyuyor o götten o taşağa geçiş yapıyor o tazyik. Orada ruhun çekiliyor. <laughs> Yaşayan bilir.
Mükemmel muhabbetlerimizde.
Allah Allah yaşatmasın.
Hay Allah'ım ya. Fırçayla temizlek en kolayı. Aynen kanka. O yanda var ya hani klozet temizlemek için.
O onun için değil miydi ya?
O Evet. Onu yanlış biliyorsunuz. Onu kanka sen direkt alacaksın. Sert olanlarından al ama siyah. Onunla böyle. Hatta arada bir de o klozetlerin içine hani üç başlı şey koyuluyor ya hani esans şey yapsın diye. O koku için.
Ha koku koku.
Onun da altından biraz böyle suyunu al onun. Parfümü değsin ona. Değdir oraya.
Abi ona da gerek yok ya. Dibine klozetin kardeşim, dibine sıvı sabun dök, bacaklarını kafana kadar kaldır, tam içine otur klozetin, sifonu çek.
Diş fırçası var.
O götünü temizler abi.
<laughs> Bu bokunu çıkarma kısmıydı evet. Dur bakayım. Bizim bir yayınımız Basur yayınıydı.
Bundan oluyor.
Evet lan. Açtık ve yayın gitti.
Yine her şeyimi ortaya döktüğüm. O günden beridir abi bir tane pancar tarifi var, onu atıyorlar.
<laughs>
O Basursun şiiri çok iyiydi de siz orada ona çok yükselemediniz ya. Çok iyi şakaydı.
Kardeşim ben bilerek yükselmek istemedim.
<laughs>
Basur şiiri. Her ev sadece bir kadın ve bir erkeğe yetecek kadardır. Kalan yatakları çocuklarıyla doldurmaya çalışırlar. Ben oynamam bunu. Cildin çok güzel bu arada. <laughs> Teşekkür ederim. Uzun süredir güzel şeyler duymuyordum bu chatte.
Erkek cilt bakımı. Ele tükür suratını sil al.
Tabii oğlum ne cilt bakımı neymiş. Ama geçen gün bir çekime gittim. Vallahi gözaltı kapatıcı kullandım mecbur. Böyle pıt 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 değdirdim. <laughs> Yoksa o açıdan o kadar yakından gözaltlarım bir de çok yorgundu o gün. Saçını neyle yıkıyorsun?
Suyla. Altı kremi sürülmeye başlanmış. Yok sürmüyorum. Kahveye benzedi ya. Soğuk kahveyi nasıl yapıyorsun?
Saçını nasıl uzatıyorsun?
Hacı Şakir. Yüzünü yıllardır yeni giriyor millet. Aydınlıkta normaldir. Abi hep bu muhabbet dönüyor. Ben hep karanlık mı yayın yaptım ya? Senin göz altların cidden çok kötü ama ya. Evet. O biraz ırsi. Bir de çok sağlıklı yaşamam lazım. Su içmem lazım. Ben su içen biri olmadığım için maalesef uyku, su.
Uyku baba. Geçen bir tane nereliydi adam da unuttum. Asyalı bir bilim adamı.
Ne demiş?
Adam dedi ki işte bir ay boyunca aynı saatte uyuyup, yani hemen hemen de aynı saatte uyanıyorsun ama aynı saatte uyumak. Yani gece 12'de uyuyorsan gece 12'de uyu.
Tamam.
Bunu diyor bir ay boyunca hayatınıza diyor endeks edin. Vücudunuzda inanılmaz şeyler değişecek. Ben de şeyi düşündüm. Ulan dedim ben hayatımda bir ay boyunca hiçbir zaman aynı saatte uyumadım.
Ne gibi? Tamam da mesela memur hayatını yaşayan çoğu kişi öyle ve çok da memnun olduklarını sanmıyorum.
Ben de uyumadım.
Yani öyle
Hayır, aynı saatte
Hayır oğlum.
wow burada böyle bir şey yok falan.
uyu. Ama memur
Psikolojik olarak söylemiyor ya.
Hayır tam fiziki olarak da yani hani böyle çok memnunum falan diyen var mı böyle
hayat
Vallahi arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi?
hani bir aydır aynı falan.
O 2 aylık spor sürecinde aynı saatte yattık, aynı saatte kalktık. Beslenmemiz çok iyiydi. Bütün makro besinleri bir insanın alması gerektiği kadar aldık. Artı spor vardı. Benim, dikkat edin, açın o yayınları. Bilhassa ikinci ayındaki. Benim gözaltı morluğum, torbalarım falan tamamen kalktı gitti. Günde 4 litrede 5 litre su içiyordum. Her şeyim değişti yani. Cildim değişti. Bir sürü şey değişti. Bak son bir aydır bok gibi besleniyorum, bok gibi yatıyorum. Sabah 8'de uyuyorum, 4 saat uyuyorum, kalkıyorum, akşam yayın yapıyorum bilmem ne. Anında göz altlarım çöktü ve böyle vücudum da çöktü yani. Hani otomatik olarak böyle bitiyorsun ya. Yani uyku harbi çok önemli. Hani belki 11'de yat 6'da kalk değil ama yine de aynı aralıkta yatmak gerekiyor. Mesela 1 ile 3 arası yattın, işte 10-11 gibi kalktın. 7 saatte uyudun, günde 4 litre su iç, 3 litre su iç boyuna ve kilona göre. Tertemiz abi. Hemen değişiyor gözler.
ya zaten şey muhabbeti var. O bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey. Cidden gecenin kaçtı tam hatırlamıyorum da 12 ile 3 arası mıydı ne? Tam belli bir saat gecenin o aralıkta uykunu alman lazım. Çünkü tam en çok vücutta işte uykuda salgılanan hormon o saatlerde o aralıkta salgılanıyor.
11 ile 2 arası diyorlar da.
Aynen. 11-4 arası değil miydi lan o?
Yani aslında
Sabah 5'ti.
Yani değişiyor. Her insandan insana değişiyordur.
He.
uyuduğun saat süreden ziyade uyuduğun saat zaman da önemli.
11'de uyunur mu koyayım lan?
Tabii tabii 11'de ya güneş batışı gibi düşün işte. Güneş batışından sonra. O biyolojik bir şey yani.
O zaman 9'da uyuyalım.
Genetik bir miras. O doğru. Ya genel olarak 11-2 diye geçer de yani o insandan insana değişir. Mesela kimisi için 10'da başlayıp 12'de bitiyor da olabilir. Bu genel bir şey yani.
Ben 11'de yatarsam hayatım biter lan. Hiçbir şeye odaklanamam. Benim tek motivasyonum gece çalışması ya.
Aa, ben en son 11'de yattığımda 7 yaşındaydım. Ben 11'de uyanıyorum harbiden.
Harbiden ya. Bir de ben şimdi düşünüyorum. Benim hani böyle liseye kadar, üniversiteye kadar uyku düzeni falan da yoktu. Ben hep böyleydim mesela. Bence o saat değişmiştir abi ya.
Evet abi gece insanı var artık yani öyle bir şey var.
Ve beden ona göre aksalota bağlamıştır kanka.
Yok abi o değişme. <laughs> Öyle kolay değişmez o. <laughs> Yok abi o
Öyle öyle.
Abi vücut baba
<laughs> 12 milyon
Öyle
hormon
yıllık genetik miras.
öyle.
salgılanıyor.
Öyle. Böyle böyle evrileceğiz.
<laughs> 12 abi hani
Yakında bak görürsün 100 sene sonra millet gece uyanacak.
Hani bir mesela gen olduğunu düşün, tamam, böyle X şeklinde, tamam mı? Kromozom 12 milyon yıldır aynı. Sonra Tuğkan Gönültaş geliyor diyor ki ya kardeşim ben 20 yıldır böyle yapıyorum.
<laughs>
<laughs> Olmaz abi. <laughs>
Öyle diyorum. Ya ben psikolojimi böyle yönetiyorum. Ben buna inandığım zaman cildim yaşlanmıyor kanka. <laughs> Allah.
Ha, olumlama.
Ve onunla bir tane de kadın vardı. O da psikolog muydu neydi? Bir ara haberlere çıkıp şey diyordu. Her şeyi yiyerek incecik kilo verebilirsiniz. Sadece zayıfladığınızı düşünün diyordu.
Canan Karatay değil değil mi?
Değil o aksine hiçbir şey yedirtmiyor. Yani yedirtiyor da.
Çünkü evet, o reis yedirtmez.
Bir kadın vardı öyle. Yaşam koçu muydu o? Ye ye ye. Ben o an şeyi düşünüyordum. Ulan ben hani fast foodlara banacağım. 5 litre kolamı içeceğim. Bilmem ne yapacağım. Düşünce gücüyle diyorum ki vücuduma inceciksin. Kilo almıyorsun. Bu arada ben buna bir miktar inanıyorum. Yani o harbiden beynini kullandığın zaman, algını değiştirdiğin zaman. Mesela ben çok kilo alacağım, çok kilo alacağım dediğim zaman harbi kilo alıyorum. Gerçek yani. Değil mi Kordi'cim?
Bu arada
Ya illaki enzimlerin salınımını bu arada etkiler abi.
Evet.
Sonuçta beyin bu. Ama öyle çok masif midir onları ben yorumlayamam, bilmiyorum yani.
Sen harbi yaşlanmıyorsun ha, harbi kesin Cenin kanı. Cenin kanı?
Ya
Ha, şu Hollywood'daki herkesin Cenin kanı.
Tom Cruise.
dünya yöneten 5 aile.
Tom Cruise ya reis ya.
<laughs>
Her sabah bir bardak cenin kanı içmeden yapamıyormuş.
Yalnız o Tom Cruise harbiden bir şey yapıyor olabilir ya.
Ben onların ne yaptığını biliyorum Johnny. Anlatırım size.
Bu harbici miydi?
Hı.
Şaka mıydı?
Moruk pırasayı alıyorsun.
Harbici harbici. Harbi biliyorum. Harbi biliyorum lan, yemin ediyorum biliyorum.
Peki abi bir şey enjekte etmekle alakalı mı? O ya o zaman ben de biliyorum.
Evet. O oğlum zaten bu Türkiye'de bilinmiyor böyle şeyler. Ben aslında 40-49 yaşındayım mesela.
Ne lan, yazsana şunu. Holmes yaz bakayım özelden.
Gösteriyorum ben. <laughs> Üstte kasmış.
Ne?
Yaz bakayım özelden.
Sünnet deriz kanka.
Kanka benim bildiğim.
<laughs> Kardeşim orada kök hücre o. Onu işte her yere kullanıyor vücut.
Sünnet bazı noktalarına yapıştırıyorsun bir gün boyunca.
İyice gerdiriyor musun?
Gerdirme yok.
<laughs>
Top halinde. Bir de selobant değil kağıt bant kullanman lazım.
Ha bu Holmes, hatta bir dakika bu ismini söyleyemem de.
Bu arada bu bir şey söyleyeceğim. Anti-aging teknikleri bunu gizli saklısı yok ki bunun. Yani yazın yeni yeni artık Türkiye'de
Bir şey söyleyeceğim.
Ha tamam
Türkiye'de yapan da var.
Aynen.
biliyorum onu, biliyorum. Aynen tamam.
var ama yeni yeni çıkıyor artık onlar. Yani bizdekiler bu tip şeylerden tabii korkuyor, çekiniyor ama Amerika'da bu 20 yıldır falan sadece ünlüler değil, parası olan, zengin olan herkes o hormon tedavilerini görüyor zaten.
Ya hormon değil de ben şeyi istiyorum ya. Ben ölmeden o çıksın ya. Bilim insanları hadi bakalım çalışın biraz.
Ne o ya?
Şu böyle damara nitrojen dolduruyorlardı. Sonra sen böyle 300 yıl uyuyorsun. Sonra seni Kaptan Amerika gibi uyandırıyorlar istediğinde falan.
Oo bak o olsa ben dahil olurum ha.
Onu aniden durdurdular abi. Ben de yani ben bak ne zaman
Yok mu limon tayfa olarak? <laughs>
45'te falan derim ki dur. Hani bir hani sonrasında bir daha durmak isteyebileceğim bir pay bırakmam lazım kendime.
45 değil oğlum. 30'da falan yapacaksın onu. O döneme genç gitmen lazım.
Abi çok erken 30. Abi bilemez.
Ha sen o olur da hani işin içinden çıkamam, ölürüm diye mi?
Çok patlayabilir şimdi ha. Buranın bir tadını çıkarıp sonra hani ne olur ne olmaz. Çünkü orada bir sıkıntı olur. Bir de mesela şöyle bir şey oldu.
Yusuf Güney kanka.
Sen nitrojenle tutulmuşsun. Ne abi?
Yusuf Güney yapıyor onu. Kendi tekniğiyle yapıyor adam günün sonunda yani. Bir ara.
Doğrudur. Bir sormak lazım neyse. Şeyde mesela dondurdular seni. 2000 yıl geçti, tamam mı? Seni unutmuşlar falan ya da neyse sen öyle istemişsin, fark etmez.
Tamam.
Dediler ki bize eski insanlardan gen lazım. Bir deney yapacağız. İşte her yerini delik deşik edip oralarına biyonik bir şeyler takacağız. Ulan sana sormalarına bile gerek yok. Sen orada adamların elinde hazır denek olarak duruyorsun, anladın mı? Ondan korkuyorum bir tek.
Ha bu arada evet ağzına sıçabilirler yani. <laughs> O da ayrı bir şey.
South Park'ta bir tane bölümde Eric Cartman karakterimiz şey yapıyordu. Bir tane oyun çıkacak. 6 ay sonra mı ne çıkacak oyun? Çocuk da bekleyemiyor. Kendini donduruyor zamanda ileri gitmek için. 35 sene sonra çözüyorlar bebeği.
Ha işte mesela.
<laughs> İnanılmaz bölümdü ya.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.